Ha, söyle.
Söyle.
Merhaba arkadaşlar, bugün benim kanalımda abimgile hapsettim.
Anasını.
Onlar buradan çıkmaya çalışacak. Burada malzemelerimiz var.
Hadi.
Çok sıkı bağlamış.
İlk turumuza geçelim.
Uzat şöyle. Ortalanmayın.
Bir tane seçeceğim.
Ne çıktı kameraya gösterin.
Hangi çıktı? Çatal.
Çatal çıktı arkadaşlar.
Kalem çıktı. Ne yapacaksam artık.
Ka- kalemle nasıl çıkacağım orada?
Ver kalemi.
Kalemi. Kı.
Çatalla kalemi ver.
Kalemle çatal.
Kağıtları kat.
Arkadaşlar malzemelerimiz burada.
Emre al kağıdı. Senin olsun.
Tamam, benim oldu.
Kı. O, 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 o saniyemiz var. Say Emre.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
En azından biraz eşleyeyim şeyi. Kır, kırma kırma kalemimi. Bitti bitti.
Uç girdi.
Ucuna yap.
Tam boş olur.
Arkadaki müziğimiz güzel mi arkadaşlar?
Hadi Emre getir.
Şansınıza ne çıkarsa.
Kalem.
Makas.
Arkadaşlar adam makas getirdi. Arkadaşlar çok sivri.
Bu sefer çıkacağım inşallah. Kazanan ödülü yüz T L.
Arkadaşlar gene kalem çıktı.
Al ödül yüz lira.
Arkadaşlar ödül
Şuradan keseyim.
ödül ne olsun Emirhan?
Hı?
Ne olsun?
Lakı. Kanal senin, ben ne yapayım? Kesilmiyor.
Arkadaşlar ödül otuz T L.
Kesilmiyor.
Ya otuz ne ya?
Tamam, yüz.
Yürü.
Ben boşuna mı emek harcıyorum? Saysana saniye.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Şu ucunu keseyim de bari rahatça yap.
Bitti saniye, bitti, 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 bitti.
Bu kadarcık koptu arkadaşlar.
Arkadaşlar yaralandım ben. Al şunları ya.
Aklıma Tahir geldi. Camide konuşuyor.
Versenize lan.
Ne?
Camide tamam mı?
Tamam.
İnsanlar konuşuyor.
Arkadaşlar üçüncü turumuza geçelim.
Adam bıçak çekeceğim bir kere de ya.
Emirhan'a çıktı yüzde yüz.
Cetvel.
Cetvel mi?
Kaşık. Ben yemek mi yiyeceğim?
Kaşık, kızlar sana aşık.
Ne alaka ya? Al şu kağıtları.
<laughs>
Yaptım. Arkadaşlar lafımızı da soktuk tamamdır.
Uçak gel uçak gel.
<laughs> Ya.
Alpi.
Oğlum bu video çok izlenir lan.
Aha. Ar arkadaşlar e, e, ya saysana saysana.
Kaşıkla hiçbir şey.
Sayıyorum içimden.
Kaç saniyedir?
dokuz
Do ne ara?
on.
Açamıyor mu?
Ne yapıyorsun?
Kaçamıyorum.
Merhaba.
Arkadaşlar manyak.
İnemiyorum şimdi.
Otur oğlum otur. Bir lan.
E, Egemen git sen yürü.
Aslında arkadaşlar bununki tekerlekli
Şu iki.
Ya bir kağıdımızı aldın mı?
kaçar hemen. Ha? Al.
Aldım.
Bu bıçakla kurtulurum ben ancak.
Bir.
Sana ne vereyim bak.
Diğer turumuza geçelim.
Makasla kum. Kurtulamadıysan bıçakla zor.
Makas kesmiyor. Makas çok.
Hadi bakalım seçeyim.
İp daha güçlü çıktı.
Kaç tane yazdın lan?
Yine cetvel, yine cetvel, yine, yine.
Çatal çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar Emirhan cetvel delisi oldu. Ne çıktı abi sana?
Çatal.
Çatal, bıçak, yemek.
Ah. Çatal. Kağıdı al oradan katla.
Attım oraya.
Çatalımı ver.
Kaşık.
Arkadaşlar çatalımız.
Kaşık nerede?
Tatlı.
<laughs> Arkadaşlar her gün tatlı yiyor bu çocuk.
Çatal da tehlikeli arkadaş.
Ar arkadaşlar bugün Alperen'in doğum günü, bir yorum, yorumlara yazın doğum gününüz kutlu olsun diye.
Doğum günü günü.
Arkadaşlar Alperen'in doğum gününü kutlamayı unutmayın.
Oha.
Olmuyor.
Çatalla yine birazcık oluyor da.
sekiz, yedi, altı, beş, dört,
Bana verdiğiniz cetvele bakın ya.
Hadi oha çözülüyor vallahi.
üç, üç,
Bu bıçak çıksın.
Yakmıyor.
İki. Şuna bak ya.
iki, bir, sıfır.
Bir. Eşofmanı kesiyor.
Bitti.
Ana cetvel kırıldı.
Kırıldı lan. Biz nasıl yapacağız şimdi?
La boş ver, daha keskin var.
Cetvel mi kırıldı?
<laughs> O vurduydum sinir.
Abo.
Baba.
Alperen git ki.
Da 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 da
Egemen'in bokunu
Ver şimdi onu bana.
da da.
Bir şey geldi, şarj etti galiba.
Ver Egemen. Egemen. Gel.
on beş, on beş.
Kendiliğinden
Arkadaşlar buradan kazanamazsak artık burada kalacağız gün boyunca.
Ya Alperen ver.
Hayır, iki tur daha var.
Hadi çabuk ya.
İki.
Egemen.
Emre bir kurtulayım.
Anne benim, anne benim. Anne benim, anne benim.
Bir bıçak çıksın da kurtulayım ya.
Anne benim, anne benim.
Arkadaşlar bunda da bıçak çıkması imkansız.
Bıçak! Yemin et.
İmkansız dedim, çıktı arkadaşlar.
Çatal.
Çatal da olsun. Al çatal.
Al.
Çatal. Bu nasıl bir...
Kurtuldum. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı.
Bu ne biçim ya?
Görüşürüz arkadaşlar.
Abone olun.
Evet.